Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı bayramlar. Kuşumuz tekrardan sahiplendirmede. Ayıttıran arkadaşlar bir şekilde sıkıntı yaşamışlar. O yüzden tekrardan sahiplendirmeye koyduk. Kuşu ayıttırıp geri çekilenler kesinlikle bir daha bize yazmasınlar. O kişilere kesinlikle bir daha ne alışverişimiz olur ne de bizden kuş sahiplenebilirler arkadaşlar. Birçok isteyen abimiz olmuştu. Ayıttırıp böyle geri çekiyorlar. O yüzden de kuşun biraz da işin açıkçası kısmetini kapattılar. Kuşumuzu da tekrardan sahiplendirmeye koydum ben. İsteyen abilerim, kardeşlerim var da onlara tekrardan duyurulur. Güzel bir dişi. Yavrularımıza da bugün banyo keyfi veriyoruz. Arkadaşlar çok tüylü olan kuşlarınız için bu şekilde banyo verebilirsiniz. Sıcakların gelmesiyle kuşlar çok yoğun tüye girdi. Haftada 2 kere 3 kere banyo kuşları tüyden çıkarmaya yardımcı olur. Rahat çıkmalarına sağlar. O yüzden biz de bu şekilde yavrularımıza haftada 2 kere 3 kere banyo vermeye başladık. Kuşlarımız da güzel. Yeni yeni teke aldığımız kuşlar var. Akşam bir tanesini hava güzel olursa, rüzgar olmazsa bırakıp videolarını çekmeye çalışacağım. Bakın şu anda bile öğlen saatleri, saat 11-12 civarı çok aşırı bir rüzgar var aşağıya doğru. Dediğimiz gibi kuşu birkaç kişi ayıttırdı. Şimdi telefonlara bakmıyorlar. Alıcı gibi pazarlık ediyorlar. Ondan sonra geri çekiyorlar. Çok ayıp bir şey arkadaşlar, abiler. Almıyorsanız almayın. Kimsenin size bir şey dediği yok. Kuşumuzu da tekrardan sahiplendirmeye koyduk. Bilginiz olsun. O kişilerin numarası zaten bizde kayıtlı. Kesinlikle bir daha bize yazmasınlar. Kesinlikle. Diğer kuşlarımız da zaten birçoğu duruyor. Onları da şöyle tekrardan göstermiş olayım ben.
Buradaki kuşların hepsi sahiplendirmede değil. Burada bizim kendi kuşlarımız var. Bakıcılarımız var. Manikürlü erkeğimiz var. Arap dişimiz var. Onların haricinde dolapçı kuşlarımız var işte arkadaşlar. Onlar var. Onların haricindeki kuşlar sahiplendirmede. Yavruda yatan boz erkeğimiz var. Arkadaşlar bakın, şunu da söyleyeyim. Bu benim kupaya uçurduğum kuşların birebir kardeşlerinden. Bu kuşumuzu da yakında sahiplendirmeye koyacağım. Dişi olmadığından burada bu dolapçı ile eş almış. <coughs> Dediğim gibi onu da sahiplendirmeye koyacağım. Bizim kendi beslediğimiz soy kuşlardan. Dişimiz olmadığı için bu kümese attığımız için o da dolapçı ile eş almış. Altındaki yavru kendi yavruları değil. Burada sahiplendirmeye getirdiğimiz bir takım kuşlar vardı. Onların bir tanesi oraya yumurtlamış. Ben onların yumurtalarını boşaltmıştım. Boş yumurtaya yatsınlar diye dolapçı ile eşleştiğini biliyordum. Ama işte o sahiplendirmedeki kuşlardan bir tanesi orada yumurtayı bırakmış. Tek yumurta. Yavru da çıkmış, kıyamadık. Yavruyu büyüttükten sonra kuşumuzu sahiplendirmede güzel kuşlar alan sonuna kadar memnun olur o kuştan. Birebir benim kupaya uçurduğum, beslediğim bozların kardeşi. Yani şöyle göstermiş olayım. Bu boz erkeğin, ondan sonra arkadaki boz kupaya uçan dişimiz de arkada yumurtada yatan dişimiz. Yani bunların birebir soyu. Alan memnun kalır. Ben kuşun sonuna kadar arkasındayım. Zaten kendi beslediğimiz, uçurduğumuz kuşlar, devamlı videosunu paylaştığımız kuşlar. Dişi olursa yanına dişi de katabilirim ama şu anda olgun dişi yok. Kızma dişilerden katabiliriz isteyen olursa. Yavrularımız da uçma çağına geldiler artık. Haftaya bunları da ince ince kovalamaya başlayacağız. Kanatları güçlendi. Burada büyüdükleri için o sıkıntıyı atlattılar.
Tekrardan o dişimiz buraya girdi. Bu dişimizi çok kişi istediği için bu böyle bir video çekmek istedim. Birçok abim kardeşim de yazmıştı. Birol abi sahiplendirdiğini söylemişti ama iki kere böyle bir şekilde geri dönüş oldu. Sıkıntı değil. Biz malımızdan memnunuz. Dediğimiz gibi kuş tekrardan sahiplendirmedi arkadaşlar, abiler. Bakın özellikle suyun içindeki kuş bozperçemli çok güzel başlıyor. Alttan başlıyor. Kendini yeni yeni teke aldı. Kuşa dayanmaya başladı. İkişerli üçerli gruplar uçuruyorduk. İnen iki tane kuş. Erken inenler aşağıya indiği zaman havada kalıyordu. Kendini teke aldığını belli etti. Kuşların üstüne gelip takla vurup kaçmalara başladı. Şimdi kafayı yukarı doğru dikmeye başladı. Kuşların üstüne gelip 2-3-2-3 çalışmaya başladı. <coughs> İnşallah güzel olacak. Geçen sene burada güzel oynattığımız boz takkalı Ahmet Kılıç'ın. Şu da hemen onun yine kardeşi. İkisi kardeşler. Boz takkalı dişi uçurmuştuk bir tane güzel. Onun birebir kardeşleri. Güzel kuşlar. Bu yavrumuz da güzel. Güzel çalışkan bir hayvan. Güzel tabanla oynayacak bir kuş. Şimdiden bunu söyleyeyim. Videoları çekmeye başladığımda siz de görürsünüz. Bu arada güzel başlattığımız o boz dişimizi de içeride gösterelim. Bu kuşumuz çok güzel. Kardeşini atmacaya kaptırmıştık. Bu dişimiz de lakabı parmaksız, parmağının bir tanesi tırnaktan yok. Bu da Ahmet Kılıç'ın 11 yaşındaki dişi. Kuşumuzu da buradan alalım. Tekrardan sahiplendirmeye koyduğumuzu duyurduk. Kim alırsa hayırlı olsun. Güle güle beslesin. Çok güzel bir kuş. Çok yumuşak bir tüyü var.
Tekrardan bayramınızı kutlarım. Ailenizle nice sağlıklı bayramlara inşallah arkadaşlar. Abiler. Şimdilik Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.